Rüyada sarı renk görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarı renk görmek. Bu rüya genellikle hastalığı ve hastalıkla mücadele etmeye yorumlanır. Rüyada sarı görmek yani sarı renk görmek ayrıca soluk benizli, narin, her şeyden çabuk etkilenecek kadar kırılgan bir kişi ile tabir edilir. Kişinin kırılganlığı hem kalben hem de fiziksel olarak geçerlidir. Bu kişi genellikle kuş kadar canı olan, zayıf, ince bilekli, rüzgar esse sanki uçup gidecekmiş gibi biri olarak tabir edilirken, hem kolay hastalanan hem de çok kolay alınan kişi olarak tasvir edilir. Sarı renk görmek başka yorumculara göre ise, bu rüya şans ve iyi talih göstergesi olarak kabul edildiğinden, rüya aleminde algılanması oldukça hayırlı bir görüntüdür. Rüyada sarı renk görmek, genel anlamda zenginlik ve refahı temsil etmenin ötesinde, bağımsız bir yaşam tarzını yansıtabilir. Rüyada sarı renkli elbise giymek. Bu rüya elem ve keder anlamına gelir. Rüya sahibinin sevdikleriyle arasına uzun mesafeler gireceğine, özlem ve hasret çekeceği günlerin çok uzun süreceğine ve kendisine sanki bir ömürmüş gibi görünecek kadar ızdırap vereceğine tabir edilir. Başka tabirciye göre ise, hayatınıza parlak bir dönemin geleceğine işaret eder. Sarı rengin simgelediği bolluk ve bereket, sizin için olumlu gelişmelerin habercisidir. Maddi anlamda rahatlayacak, borçlarınızı ödeyecek ve finansal açıdan daha güvenli bir duruma geleceksiniz. Rüyada sarı saç görmek. Rüyada sarı saç görmek uğur ve şans anlamına gelir. Rüya sahibinin bahtının açık, yazgısının da güzel ve hayırlı olacağına işaret eder. Kişi, hayatından ve hayatına giren kişilerden yana hep mutluluk yaşayacak demektir. Rüyada sarı saçlı kadın görmek. Gerçek anlamı ile de bir bayana delalet eder. Bu bayan, yaşadığı çevreye gören çok cüretkar olan kişi olarak tasvir edilir. Gerek giyinişi, gerekse yaşayış tarzı, bulunduğu toplumun çok üstünde kalıyor diye yorulur. Rüya sahibi böyle bir bayan ile dostluk kurabilir. Rüyada sarı gül görmek. Bu rüya hayırlara yorumlanmaz. Rüyasında sarı gül gören kişi çok zor günler geçirecek ve gözyaşı dökecektir. Rüya sahibi bazı kimselerden vefasızlık veya nankörlük görecek ya da en güvendiği kişiler tarafından sırtından bıçaklanacaktır diye yorumlanır. Rüyada sarı civciv görmek. Hane içinde büyük bir sevince sebep olacak bir gelişme yaşanacağına, bu gelişme sonrasında aile bireylerinin neredeyse zil takıp oynayacağı kadar çok mutlu olacaklarına işaret eder. Bu gelişmenin sonrasında rüya sahibi birine sadaka verebilir.